Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle Türkçe ders kitabımızdan 4. temanın değerlendirme sorularını cevaplayacağız. Hazırsak başlayalım. Buradaki metnimizi bir kere okumanızı istiyorum. Sonra etkinliklerimize geçebiliriz. İsterseniz burada ekranı durdurun. İsterseniz kitabınızdan okuyun. Bu metne göre aşağıdaki kelimeleri bulacağız. Saygı uyandıran, yücelik taşıyan anlamında ki kelimemiz soylu. Çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek ve görenek birliği olan insan topluluğuna millet, devletlerin diplomatik ilişkilerini keserek giriştirdikleri silahlı mücadeleye savaş, bağımsız olma durumu, istiklal ise bağımsızlık olarak biliyoruz. Peki bu metnin konusunu yazınız demiş. Bu metnimizin konusu Atatürk'ün liderlik özellikleridir. Üçüncü soruda parçada Türk milletinin hangi özelliği vurgulanmıştır? Belirtiniz demiş. Bu parçada Türk milletinin ölümü esirliğe tercih ettiği vurgulanmıştır. Özgürlüğüne ne kadar düşkün olduğunu anlıyoruz Türk milletinin. Dördüncü soruda Atatürk'ün hangi mücadelesi diğer milletlere örnek olmuştur? Yazınız. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesi örnek olmuştur diğer milletlere. Aşağıda altı çizili kelimelerin zıt anlamlarını bulunuz. Bulduğunuz kelimeleri birer cümlede kullanınız demiş. O ağır poşetleri nasıl taşıyacağını düşünüyordu. Ağır kelimesinin zıt anlamı biliyorsunuz hafif. Hafif kelimesini cümle içerisinde şöyle kullanabiliriz. Kardeşimin çantası çok hafifti şeklinde söyleyebiliriz. İkinci soruda masanın üstünde çeşit çeşit eşya vardı. Alt çizili olan kelime üst, üstünde. Üst kelimesinin zıttı alt olacak. Burada kelimemiz arabanın altına top gitti ya da top kaçtı şeklinde bir cümle kurabiliriz. Şişe su ile doluydu. Kelimemiz dolu. Peki bunun zıttı boş. Dolunun zıttı boş. Öğretmen masasındaki kutu boştu diyebiliriz. Dördüncü soruda yaptığım yemek çok acı olmuş. Acının zıttı tatlıydı. Annemin aldığı elmalar çok tatlıydı şeklinde bir cümle kurabiliriz bununla ilgili de.
Beşincisi de bu kötü havalarda insan dışarı çıkmak istemiyor. Kötü kelimesinin zıttı iyi. Cümlemiz ise bu iyi insanlarla iyi ki tanışmışız cümlesinde <clears throat> kötünün zıttını iyi olarak kullandık. Hiçbir zaman dersine geç kalmazdı cümlesinde geç kelimesinin zıttı erken. Ali her zaman derslerine erken gelir şeklinde söyleyebiliriz. Zor bir soruydu ama yapabildim. Bunun zorun zıttı kolay. Öğretmenimiz bize kolay bir ödev verdi şeklinde söyleyebiliriz. C maddesi aşağıdaki sorularda istenenleri yapınız demiş. Azalmak kelimesinin etkisini yitirmek, hafiflemek anlamıyla kullanıldığı cümlenin başında kutucuğu işaretleyiniz demiş. Bardaktaki portakal suyu biraz azalmıştı. Burada eksilme anlamında kullanılmış. Hastanın baş ağrısı 2 gün sonra azalmıştı. Evet, burada etkisini yitirmiş, hafiflemiş anlamında kullanılmış. Barajın suyu son zamanlarda bir hayli azalmıştı. Yine eksilme anlamında kullanılmış. Kasadaki elmalar bugün daha da azalmıştı. Yine eksilme anlamında kullanılmış burada da. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere gelmesi gereken en uygun kelimeleri yazınız. Evet, annem bir tepsi baklava almıştı. Tepsiyi kullandık burada. Gelmesi gereken uygun kelime bu. Komşular bir saat sonra geldiler. Kahvaltıda bir yumurta yiyebildi. Ve bir gün ben de anlarım seni dedi. Bu şekilde etkinliğimizi tamamlamış olduk burayı. Verilen cümlelerde eş sesli olan kelimeyi bulup yazınız demiş. Burada eş sesli olan kelime ben kelimesi. Biliyorsunuz ben kelimesi bir şahıs anlamında kullanılır. Yani kişi olarak kullanılır. Bir de vücuttaki siyah noktaya da biz ne diyoruz? Bazı bölgelerde yüzümüzde, elimizde çıkan siyah noktalara ben diyoruz. Kardeşimin yüzünde ben var cümlemiz ben kelimesi ile ilgili örneğimizi vermiş olduk. Burada yüzdeki siyah nokta anlamında kullandık. Ben yarın okula annemle beraber gideceğim cümlesinde ise kişiden bahsetmekte, şahıstan bahsetmekte. Aşağıda verilen karşıt anlamlı kelimeleri bir cümlede bir arada kullanınız. Karşıt anlamlı kelime dediğimiz zıt anlamlı kelimelerdi. İyinin zıttı kötü. Cümlemiz kötü alışkanlıklardan uzak durup iyi insanlarla arkadaş olmalıyız. Kötü ve iyiyi aynı cümle içerisinde kullandık. Sıcak, soğuk.
Bugün hava sıcaktı ama yarın soğuk olacakmış cümlesinde ikisini de kullanmış olduk. Almanın zıttı da vermek. Yere düşen parayı alıp sahibine verdim cümlesi de bu şekilde oldu. Aşağıdaki metinde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Evet, Anadolu'ya gelip burada yaşamaya başlayan Türkler. Evet, burada Anadolu bölge ismi olduğu için özel isim. Buna gelen ekler kesme işaretiyle ayrılması gerekir. Ve sıralı cümlelerde burada Türklerden sonra virgül konulmalı. Yeni bir uygarlığı da birlikte getirmişlerdir. Cümle tamamlandığı için buraya nokta koyduk. Bu virgül göçebe uygarlığıdır. Nokta. Cümlemizi tamamladık. Dilleri de göçebe kültürünün dilidir. Nokta. Hayvanlarla ilgili sözcükler bakımından alabildiğine zengin olan bu dilde kaplanların sesi heykirme. Evet, burada tırnak içerisine alacağız bu kelimeyi, vurgulanması gereken kelime. Sonra virgül, sığırın sesi böğürme. Yine tırnak içerisine aldık. Virgülden sonra çakalın sesi, çakalınki pavkırma. Yine bunu da tırnak işareti içerisine almış olduk. Sonrasında virgül kullandık. Köpeğinki de ürüme. Yine buradaki işaretimizi kullandık. Tırnak işaretini kullandık. Ve sonra da cümlenin sonuna nokta koyduk. Bu metinde en uygun başlık hangisi olabilir diye sormuş. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Mustafa Kemal Atatürk. Evet, bu metinde başlık ne olabilir? Türkiye Cumhuriyeti olabilir. Bu metne bir başlıkta siz bulunuz demiş. Cümlenin içerisinde de geliyor. Çok büyük iş olabilir başlığı. 6. etkinliğe geldiğimizde aşağıdaki bilgilendirici metne örnek verilmiştir. Siz de konusu milli mücadele olan bilgilendirici bir metin yazınız diyor.
Burada Atatürk'ün boyu 1,74 santim, kilosu 70-74 aralığında değişmiştir. Yüz rengi yanmış pembe, alnı çok geniş, kaşları çok gür ve kalkıktı. Elmacık kemikleri hafif çıkık, dudakları ince, saçları altın sarısı, gözleri mavi, göğsü kabarık, omuzları geniş, elleri ince ve zarifti şeklinde. Burada tam bir tarif, aslında bilgilendirilme verilmiş. Yani bunu okuduğunuzda gözünüzde canlandırıyorsunuz açıkçası. Biz de milli mücadeleyle ilgili bilgilendirici bir metin yazdık. Milli mücadele, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin en önemli dönemlerinden birini temsil eder. 1919-1923 yılları arasında gerçekleşen bu mücadele, Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmasının ardından Anadolu'nun işgal edilmesiyle başlamıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk halkı işgallere karşı örgütlenmiş ve direnmiştir. Milli mücadele 19 Mayıs 1919'da Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla resmen başlamış kabul edilir. Ardından Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongreleri gibi önemli toplantılar düzenlenmiştir. Halkın ulusal bağımsızlık için tek vücut olması sağlanmıştır. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, milli iradenin egemen kılınması yolunda atılan büyük bir adım olmuştur. Mücadele süresince hem cephelerde düşman kuvvetlerine karşı savaşılmış hem de diplomatik yollarla uluslararası destek arayışları sürdürülmüştür. Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz gibi önemli zaferlerle düşman kuvvetleri püskürtülmüş. 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması ile Türkiye'nin bağımsızlığı uluslararası alanda resmen tanınmıştır. Evet, biz de burada milli mücadele ile ilgili bilgilendirici bir metin vermiş olduk. 7. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmalar getirilen ekin yazımında yanlışlık yapılmıştır demiş. Burada kısaltmalar gelen renklerin biliyorsunuz kısaltmaya göre verilmesi lazım. Kelimenin açılımına göre değil. Burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göre değil, TBMM'ye göre, yani buradaki harflere göre vermemiz lazım. Birincisinde doğru. Çelik yelekteki delik 1 milimetreden daha küçükmüş. MM'den şeklinde yine burada da doğru yapılmış. Bu ürün asla 75 kuruşun KR kuruşun üzerinde olamaz dedi. Sonuncusunda THY olmalı kısaltılması. THY Türk Hava Yolları'na şeklinde açılımıyla ilgili verilmiş ama doğrusu THY'ye göre olmalıydı. Burada yanlış yapılmış.
Aşağıdaki cümleler doğru ise D, yanlış ise Y yolunu takip edilecektir demiş. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Evet, özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. D'den devam edeceğiz. Üçüncü kattaki komşumuz bugün taşındı cümlesinde kesme işaretine gerek yoktur. Vardır, sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılması gerekir. Buradan Y'ye devam etmemiz gerekirdi. İkinci çıkıştan çıkmamız gerekmekteydi. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize